Merak edenler kanalına hoş geldiniz. Bunlar köyümüzün sahipsiz köpekleri. Maalesef havalar soğudu. Yiyecek sıkıntısı çekiyorlar. Sahiplenmek isteyenler olabilir diye paylaşmak istedim. Gel bakalım. Gel. Veya e, mama yardımı yapmak isteyen olabilir. Şu anda bayağı bir sayıları var. Yaklaşık yirmi tane kadar. Hepsini görüntüleyemedim ama genellikle yavrular ve çelimsiz, bayağı bir zayıflar. Bu kışı atlatmaları oldukça güç. Eğer köpeğe ihtiyacı olan varsa Lüleburgaz Sakızköy'de bu yavrular. Dişiler maalesef kısırlaştırılmadığı için e, üremeye devam ediliyor. İlgilenenler ulaşabilirler. Yorum kısmına yazabilirsiniz. Belediyeden bir sonuç alamadık. E, muhtarlıktan da henüz bir şey çıkmadı. Ben cinslerini bilmiyorum. Bunlar sokak köpeği tarzında. Ama açlıktan birbirlerine zarar verecek konuma da gelebiliyorlar. Bunun gibi iki tane daha vardı ama ne oldu bilmiyoruz. Açlıktan yavrularını yiyen anneler olduğu söylendi. Umarım öyle olmamıştır.